Birleşmiş Milletler safında dünya sulhunu korumak üzere Kore'ye gitmeye hazırlanan kahraman birliğimiz, başlarında her zaman dalgalanacak olan alay sancağı ile bir geçit resmine hazırlanıyor. Her biri kahraman ordumuzdan birer şecaat örneği olan yiğitlerimiz, biraz sonra teftişe gelecek komutanlarını bekliyorlar. İşte bütün askerin bir baba gibi sevdiği ve saydığı komutan Tuğgeneral Yazıcı birliği teftişe başladı. Her zaman olduğu gibi her yerde muzafferiyetle dalgalanan sancağımız bir kahraman elinde şaha kalkmış adeta. Alay komutanı Albay Dora önde. Komutan muavini Yarbay Poyraz ve karargah subayları. Komutan önünde başlamış olan yürüyüş bütün enerjisiyle devam ediyor. General memnundu. Nasıl memnun olmasın ki yekpare çelikten bir kala gibi askerle Türk'ün şanını bir daha tanıtmak bahtiyarlığının arifesindedir. Birliğin her türlü tertibatı ve teşkilatı hazır. Asker hareket gününü sabırsızlıkla bekliyor ve birbirinden soruyor. Şimdi askeri bir istirahat halinde keyif içinde görüyoruz. Yorgunluk nedir bilmeyen Türk askeri istirahatte bile hareket halinde veya daima harekete müheyya vaziyettedir. Radyo muhabiri askeri dünya sulhunu korumaya dair düşüncelerini mikrofonda söylemeye davet ediyor.
Hareket günü yaklaşmış olacak ki, Birleşmiş Milletler Kore Kuvvetlerine katılacak olan birliğimiz, misafir bulunduğu yerde tanıdığı hemşerileriyle vedalaşıyorlar. Fakat görüyorsunuz ya, düğüne gider gibi, keyif, neşe içinde. Bir gün Kore birliğimiz trenle Ankara garına geldi. Hakikaten düğüne gider gibi bir neşe havası içinde gülerek, türkü çığırarak geldiler. Ankara garına hemen bütün şehirliler dolmuştu. Resmi şahsiyetler, gidenlerin tanıdıkları yüzlerce vatandaş akın akın gelmiş, kahramanların etrafına almış, onlara çiçek, onlara şeker, onlara türlü diğer hediyeler ve hepsinin fevkinde güler yüzleriyle hayırlı yolculuk temennileri sunuyor. Herkes tarafından sevilen komutana ve askerlerine hayranlıkla bakıyorlardı. Birliğin Ankara garından hareketinden önce herkesin bir ağızdan İstiklal Marşı söylemesiyle her tarafı bir huşu havası sardı. Ve nihayet yolculuk. Sallanan eller birbirini tutmaya çalışıyor, kabil mi? Fakat kalpler daima beraberdir. Haydi Allah selamet versin. Her dilde bu temenni, her yürekte bu dua. Ankara'nın Yenişehir üzerinden geçen demiryolu köprüsünden Atatürk Bulvarı'na şöyle bir göz atınız, artık istasyonlar boyunca yığınla halk kendilerini uğurlamak üzere demiryoluna dökülecektir. Gayet tabii, herkes göz bebeği Mehmetçiği yeni bir hizmete giderken görmek istiyor.
Komutan bazı istasyonlarda halkın kendilerine gösterdiği sevgiye şahsen mukabele etmek için inmek zorunda kalıyor ve alkışlar arasında tekrar ayrılıyorlar. Bu alkış böyle bütün yolculukları, vazifeleri boyunca devam edip gidecek muvaffakiyetlerinin canlı birer halesi olacaktır. Şimdi uzun yoldayız. Güzel memleketimizin bu çetin dağları, kahraman askerimizin sarsılmaz ruhunun mücessem tasviri gibi yol boyunca devam ediyor. Çetin, mukavemetli, ulvi ve muhteşem toroslar, tabiatın heybetli manzaraları. Git git bitmez. Ve şimdi dünya sulhunun savunmasıyla açılan uzak uzak ufuklara kadar uzanacak bir yol. Bu bir yardım seferidir ki, dolayısıyla şanlı askerimiz, Türk'ün ananevi esaletini, sözünde durur mert insanların vazifeseverliğini bir kere daha tarihe şerefle yazdıracaktır. Yolculuğumuzun birinci merhalesi olan İskenderun'dayız. Birlik burada ağırlıklarıyla beraber trenden iniyor, bir müddet sonra konaklayacakları yerlere gidecekler.